Herkese merhaba arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden çerçevemizin yapımına başlıyoruz. Öncelikle benim elimde 20 santim çapında bir ayna vardı. Onu kullanacağım ben. Ama sizin elinizde başka ebatlarda ayna varsa siz de onu kullanabilirsiniz. Onun yanı sıra malum hepimizin evinde bulunan bir karton kutu. Karton kutuyu ikiye açtım. Ve aynamızı böyle genel anlamda ortalayarak böyle bir daire çiziyoruz önce. Daire çizdikten sonra yine ayna burada kalabilir, problem değil. Ben kartonun boyunu şuradan şuraya olan kısmı 30 santim boyu, eni de 55 santim arkadaşlar buradan buraya. Bunu dediğim gibi küçültebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Fakat ortalama yaklaşık 25 santime tekabül edecek genişliği. Bilginiz olsun. Ona göre siz de böyle bir çerçeve çizin ve devam edelim. Evet arkadaşlar, çerçeveyi çizdikten sonra iç kısmını oluşturan ikinci bir çerçeve daha çizeceğiz. Yaklaşık 1,5 santim olabilir, 2 santim olabilir. Yine sizin zevkinize, tercihinize bağlı. Yani çerçevenizi ne kadar kalın istiyorsanız o kadar boşluk bırakarak içeriden yine bu çizgiye paralel olarak şöyle bir çerçeve daha çizeceğiz. Dediğim gibi tamamen sizin zevkinize bağlı. Şimdi bu çerçeveyi keseceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalan kısmı da yine falçata yardımıyla daha rahat çıkarabilirsiniz. Şu kısmı da çıkarıyoruz. Evet, yapıştırma işlemine geçiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bu ipi sarma işlemini devam ettiriyoruz bitinceye kadar. Bir sıra daha yapacağım. Evet arkadaşlar, çerçevemizin kenar kısımlarını oluşturduk. Benim kullandığım hasır ipin kalını 5 milim ve 5 sıra geçtim, döndüm etrafını. Yaklaşık 2 santim kalınlığında oldu. Şimdi de elimizdeki aynanın kenar kısmını bu iple hasır ipimizle geçeceğiz, döneceğiz ve daha sonra buraya yapıştıracağız. Evet, gayet güzel görünüyor. Gayet de sağlam oldu bu arada. Aynen. Şimdi kalan kısımları da yine hasır iple geçeceğim. Şurada. Ya da bir sıra komple de dönebilirim. İki sıra olabilir. Evet, böyle daha güzel olacak sanki.
Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, genel hatlarıyla çerçevemizi tamamladık. Şimdi kirpiklerini yapacağız. Kirpikleri için aynamızı ters çeviriyoruz. Evet. Bunlar hazır piyasada satılan dondurma çubukları. Bunlardan kullanacağım. Arkadaşlar alt kirpikleri için de çubukları ortadan ikiye keserek kullanacağım. Çünkü daha kısa olmalı alttaki kirpikleri. Şimdi son olarak da askı ipimizi yapalım. Askı ipimiz içinde evet, biraz geniş tutarak yapıştıralım ki çivi ortalarken problem yaşanmasın. Şurada vardı bir çubuğum. Onu da üzerine yapıştıralım ki sağlam olsun.
Evet arkadaşlar, ipimizi de hazırladık. Güzelce yapıştırdık. Çerçevemiz hazır.